Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Biz dün bir anda bir karar aldık. Kocaeli'den Antalya'ya gelmeye karar verdik. Kaş'a. Şu anda Kaş'tayız Enes'le beraber. Burada sıfırdan hayat yapacağız. Bakalım neler bizi bekliyor. Beklemede kal. Evet, odanın temizliği yapılıyor. Oda böyle. Evet gençler. Odamızı kurduk. Şimdi yatıp uyuyacağız.
Bahçeye bak.
Bahçe de var. Mis gibi. Gözükmüyor ama neyse, yarın için beklemede kalın. Bye. Evet, ilk iş günü. Medusa Otel. Yemek yiyoruz.
Çok sıcak.
Sıcak. Bye.
Acayip.
Evet, mesaiden çıktık. Şimdi sokak çalgıcılığı yapmaya gidiyoruz. Güzel bir gündü ama çok terledik.
Acayip enerji.
Aşırı sıcak. Gerçekten bilmiyorum yani. Olay böyle. Çek baba.
Zamanla teker teker silinirler aklımdan.
Evet gençler, çalgıcılığa başladık. Konum Antalya Kaş merkezdeyiz şu anda. Herkesi bekliyoruz. Her akşam buradayız. Hadi Allah'a emanet. Zabıtalar kovdu. <laughs> Artık <laughs> başka bir yer buluyoruz.
Maalesef.
Ama gayet güzel, az bir şey kazandık yani.
Bu yoldan dönenin
Ah.
Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler.
Evet, bugün
Oğlum bir şey aşağı sarkıyor ya.
<laughs> Kablo dur, halledeceğim onu. Bugünlük bu kadardı. Şimdi gayet güzel bir cüzi bir miktarda bir kazancımız oldu.
Bitti, biz de bittik ama. Tabii.
Çiğ köfte aldık. Adama şey çaldı Enes. Gitar çaldı.
Ayranlar beleşe geldi.
Ayranlar beleşe geldi. Bir de 10 lira indirim yaptı adam sağ olsun. Evet, burada gün bitiyor. Hadi Allah. He? Geç.
Geç hadi geç.
Evet, bugün sonuna geldik. Allah'a emanet. Evet gençler, bugün ikinci gün gayet güzel geçiyor. Enes kardeşimle beraber.
Babası padişah sorunu çözer. Kimin babası foto.
Evet, herkesi Antalya Kaş'a bekliyorum. Bekleriz kardeşim. Olmaz giden olmaz, ah çeker ağlar. Gözlerimden kana kalmış.